Buradan kucak dolusu selam ve yorumlar yazacağız.
O resimler yanacak bu kadar yakın.
Yanmaz. Yakarım onu.
Evet, e, Aydın Bey, İzmir'den memleketimize hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Arkadaşlarınız e, yoğun bir çabadan sonra sizi e, konuşmaya ikna ettiler. <laughs> Bizlerin de sayesinde. Evet Aydın Bey, Mudurnu turunuz nasıl geçti? Mudurnu ilçemizi nasıl buldunuz? Bize bir
Ee, gerçekten çok güzel. Yani İzmir'den sonra buralar gerçekten doğa olarak çok farklı, iklim olarak çok farklı yerler. İnsanların sıcaklığı özellikle e, çok etkiledi bizi, bütün gruptaki arkadaşlarımızı. E, çok samimi bir yer. Küçük yani şirin, e,
Gö-
güzel yerler. Sadece burası Gö- Göynük olsun vesaire. Bu civar, bu yöre Göynük'e e, gelen geçtik.
Göynük'ü de gezdiniz değil mi? Hı hı.
Beypazarı hepsi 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 güzel yerler.
E, Taraklı Beypazarı, burayı içeren bir turdu bu. E, dört gün on dokuz Mayıs tatilini içeren e, işte üç gece dört gün.
Kaç günlük bir turdu acaba?
iki gecemizi Mudurnu'da e, geçirdik.
Geçirdiniz.
Yarın dönüyoruz.
Yarın İzmir'e dönüyorsunuz.
İzmir'e dönüyoruz üzülerek.
Sizleri tekrar tekrar sizleri Mudurnu'da e, görmek isteriz inşallah.
E, gerçekten güzel yer.
Tüm grubu. E, hayırlı yolculuklar dileriz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkürler.